Evet, şurayla alışverişimize devam ediyoruz. Şuranın en sevdiği yere geldik.
Arkadaşlar. Şöyle.
Dur arkaya koy istiyorsan ama o öyledir, düşmesin diye rüzgarda. O öyle estiğinde çıkmasın diye.
Arkadaşlar siyahı da var.
Başka ne var? Şura. Aa, şun ama bu da çok küçük bebek şeyi.
Gördün mü?
Dur bana bak. Bana bak.
Baba!
Dur. Kız küçük al.
Yaptığı şeye bak.
<laughs>
Bunun pembesi de var. Arkadaşlar bir şey gösterdik Ömüş'e bakın.
Pembesi de var aynısının.
Bunu göster.
Getir onu Ömer'e, Ömer'e takalım.
Ömüş'e. Bu var. Bir de bu var.
Aynısı mı? Ömüş deneyelim bir. Bana bak. Ay ne güzel oldu. Asker dur bakalım. Asker gibi selam ver. Hazır ol. Rahat. Selam dur. Aferin.
Bunu takalım Ömüş.
O da farklıymış oğlum, aynısı. Değişiymiş. Bu da değişik bir şeymiş. Bir de onu deneyelim. Aa, bu daha çok güzel yakıştı ha Ömer. Sanki. Bu, bu neymiş? Ayıcık. O ne? Tavşan mı?
Bence bu daha çok yakıştı.
Yok. Bu ayıcık.
Bayık ya. Daha çok yakıştı.
O, o neymiş?
Bayık.
Balık. Beğendin mi? Alalım mı sana bir tane?
Arkadaşlar bir de bunu bir de bunu yaptım.
Var mı senin şapkaların?
Bunu taktım ya bakın.
O güzel değilmiş. Ver.
Bence de güzel.
Beğenmedik onu. Değil mi oğlum?
Bence ben en çok bunu beğendim.
Bence de şu ayıcık güzel oldu.
Arkadaşlar siyah da var. Siyahını da deneyeceğim. Çok güzel. Annemle bunları takar size olur.
Ha, denize gittiğimizde tak...
Aa bu daha güzelmiş.
Şura denize gittiğimizde takarsın aslında.
Arkamdan yine bir şeyler düşünüyorum sakarım.
<laughs> Şuradan sakarlığı tuttu yine.
<laughs> Orada oyuncak e, yerinde arkadaşlar her şeyi devirdim.
Fiyatlar ne kadarmış yazıyor mu acaba? Bakalım. Fiyat yazıyor mu?
Babet buldum arkadaşlar.
Arkadaşlar burası A yüz bir. Almak isteyen.
Arkadaşlar. Babet buldum. Tatillik babet.
Bu şey kızım, deniz ayakkabısı.
Evet.
Sana almıştık ya, bunun bir değişiği.
Bana var.
Daha sana küçükken bunun aynısını almıştık sen küçükken.
Evet. Hatırlıyorum. Böyle bak arkadaşlar.
Şura bak, bunun da şeyi varmış ha. Kız, kız versiyonu ama sana olmaz galiba. Tak bakalım olacak mı?
Olur mu bana bu?
Bir aç bakalım arkasını şeyini. Genişlet biraz.
Öyle de olmaz.
Sana nasıl duracak? İyice ben oturtur. İstemek, almak istemiyorsun ya. Bana bak.
Olmuyor, sıkıyor.
Oo. Sana biraz küçük kaldı evet.
Baba. Arkadaşlar yazın.
Bak bak Ömer'e Ömer'e değişik bir şey buldum.
Arkadaşlar.
Bak Ömer'e değişik bir şey buldum. Ömer.
Gel bakalım. Aa çok güzel, hoşuma gitti vallahi.
Abi dedi sonra.
Onları sıkıyorsun böyle yukarı doğru. Ablası sık bakalım şöyle yukarı doğru onun ayarını. Dur sık çıkarma hemen bir deneyelim oğlum. Beğenmezse yine almayız.
Peki.
Hah. Bak öyle sıkıyorsun, rüzgar geldiğinde düşmüyor. Güneşte ne koyuyor burada bak, dinozor varmış. Beğenmedin mi?
Arkadaşlar.
Tamam beğenmedi. Ömer de hiçbir şey beğenmiyor arkadaşlar.
İşte yazda ne satıyorlar? Biz yanıyoruz. Onlar patik satıyorlar.
Her şey satılıyor kızım burada. Burada bir şey.
Aa, Ömüş'e şort buldum. Bu Ömüş'e mi sana mı?
Bir şey olmaz o. Bana da olmaz o.
Neden? Aa, sana küçük liseliye. E, küçüğü yok mu bunun? Küçüğü.
Yalnız hepsini dağıttın yalnız. Şura. Farkında mısın?
Alacağım. Toplayacağım onu.
Hı hı. Çalışanlara eziyet. Ah, işte bir tane daha şapka buldum. Kovboy şapkası. Ömüş'ü deneyek bakalım. Ömüş de nasıl olacak? Ömüş bana bak. Aa bu iyi oldu Ömüş. Kovboy olursun sen. Ateş ederim ben sana. Sen ateş et bakalım. Ah beni vurdu. <laughs>
Mayo mu bu? Arkadaşlar mayo mu?
Mayo mu bakalım? Mayo değil o.
Aa takı.
Gecelik. Gecelik gecelik.
Arkadaşlar çok güzel. Tatile gittiğimde bunu giyebilirim. Böyle atleti var. Altında da şortu var. Şort etek.
Şortlu bayan pijama takımı diyor. Bayan diyor ama çocuklar için demiyor. Bu sana büyük gelir.
Yo çocuklar için.
Çocuklar için demiyor. Bayanlar için diyor.
Ya, şeyi var bunun.
Tamam işte kızım numarası var da onlar sen daha küçüksün.
Numarası. Yok.
Hem sen yaşına uygun değil o kıyafetler. Gidelim mi? Bu da bir şey bulamadık.
Hmm.
Şu terliklere bakalım.
Evet dedik. Babacığım evet dedik.
Tamam.
Hani de gelmeyecektin?
Evet.
Hani dedik?
Şu terliklerde de ayakkabılar var.
Baba, baba çünkü evet dedik.
Eski püskü. Eve mi gidelim?
Evet.
Oyuncağınla mı oynayacaksın?
Evet. İpini kesek olmaz.
Ee, Ömer'e de oyuncak aldık. Hiç bırakmıyor.
Şimdi dedi.
Sepete bile bırakmıyor.
Arkadaşlar. Bakın.
Şuraya da masa lambası aldık bir tane ay.
Çok güzel. Böyle dur durduğunu düşünsene masada.
Çok hoş. Evet şura. Yakından çekelim. Akşam çekelim bence onu.
Evet, karanlıkta. Çok güzel oldu. Sizinle bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Akşam.
Neyse gidelim evimize.
Evet.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Market.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Çok hemen oynamak
Bye bye.
Hoşça kalın.
istiyorum.